Rahil ve çocuğu sağ salim.
Peki yağmura ne demeli?
Fedan'dan kıtlığı süpürüp götüren yağmura bak esas.
Niçin anlamak istemiyorsun? Yağmur Rahil ve Yakup'un doğumuyla aynı anda yağmaya başladı.
Evet, yaşıyor, yaşıyor.
Çok güzel yağıyor değil mi yağmur? Evet.
Evet, yaşıyor, yaşıyor.
Rahil ve çocuğu yaşıyor mu yani? Evet, görmüyor musun? Ne mübarek ve uğurlu bir çocuk.
Mübarek bir gecede. Yaşıyor, evet.
Tanrım, inanamıyorum.
Ey ahali, ne duruyorsunuz? Koyun ve deve kurban edin. Fedan'ı süsleyin. Yakup'un tanrısına teşekkür etmeliyiz. Bugün kızımın yeniden doğduğu ve Fedan'daki kıtlığın son bulduğu gündür.
İştar! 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 İştar!
Yanıyor. Yanıyor. Yangın var.
Yangın var, yangın, Yanıyor.
Yangın var.
İştar Tapınağı. İştar Tapınağı yanıyor.
Tapınak yanıyor. Bakın tapınak yanıyor.
Yanıyor, tapınak yanıyor.
Koşun,
Tapınak yanıyor.
Ne oldu dedin?
İştar Tapınağı yanıyor dedim.
Ne olmuş olabilir?
Tapınak yanıyor.
Benimle gelin.
Tapınak yanıyor. Tapınak yanıyor.
Her şeyi yıkayıp söndüren yağmur niçin tapınağın alevlerini söndürmüyor? Bu tuhaf değil mi?
Büyücü İster nerede?
İster alevlerin arasında kaldı. Onu kurtaramadık.
Büyücü yandı mı yani? Büyücü İster yanmış.
Onun için bir şey yapamaz mıyız?
Ateş tapınağın kahinlerini de mi yakıyor?
O tanrılardan değil ki, tabii ki yakıyor.
Kudretli tanrı İştar bu muydu? Kendisi ve kahinleri ateşte yandı.
Bunlar nasıl kahinmiş ki? Kendilerini savunacak güçleri bile yokmuş bunların.
İster Rahil ve çocuğunun yok olacağını söylüyordu. Ama ne oldu? Kendi yok oldu.
Efendim, efendim, nereye? Yakup'un tanrısına iman etmeye gidiyorum.
Yakup'un Fedan'ı mahvedeceğini söyleyen siz değil miydiniz?
Gel gör ki Yakup'un oğlu beraberinde yağmuru ve bereketi getirdi.
Gidelim.
Durun, nereye gidiyorsunuz? Kalın ve atalarınızın dinini savunun. Nereye gidiyorsunuz?
Hadi burada daha fazla beklemeyin. Hadi gidin. Hadi gidin. Gidin buradan, uzaklaşın. Herkes uzaklaşsın, gidin buradan. Beklemeyin artık. Görmüyor musunuz? Tapınak yandı işte. Görüyorsunuz değil mi? Yandı. Artık neye tapınacaksınız? Uzaklaşın. Gidin buradan. İştar cezanızı verecek. Tanrı'ya ihanet ettiniz. Gidin hepiniz. İşte cayır cayır yanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Hepiniz gidin buradan. İştar hepinizin cezasını verecek.
Allah'ın rahmet yağmuru bu halkın bedenini ve ruhunu yıkamış.
Ayağı uğurlu ve bereketin müjdecisi çocuğunuz sayesinde Fedan'a yağmur yağıyor. Onu bize göstermeyecek misiniz?
Sizin peygamber olduğunuzu kabul etmek zorundayım. Zira ben kendi gözlerimle çocuğunuzun doğuşuyla aynı zamanda hem putperestlerin tapınağının yanışına hem de Fedan'daki kıtlığın yok oluşuna tanık oldum.
Evet, buna biz de tanık olduk.
Yusuf'un doğumu kutlu bir hadise. Ancak İştar tapınağını yok eden ve Fedan'a yağmur indiren bizim Rabbimizdir. O tektir. Onu görmek istemiyor musunuz? Söyleyin, istemiyor musunuz?
Ben ve eşim senin Tanrına şahit olduk. Ama bu gece Fedan halkı da hem senin hem de Rabbinin sonsuz gücüne hem de kendi tanrılarının acizliğine şahit oldu. Şimdi biricik Allah'a iman etmek için buradalar. Allah'ın peygamberi. Allah'ın peygamberi. Bu insanların kalpleri iman nuruyla aydınlanıyor.
Hepiniz Faris'in dediklerine katılıyor musunuz?
Evet.
O halde benimle beraber haykırın. Biz taştan yontulmuş tanrılardan,
Biz taştan yontulmuş tanrılardan,
bütün dünyevi tanrılardan,
bütün dünyevi tanrılardan
yüz çeviriyoruz.
Yüz çeviriyoruz.
Bir tek Allah'a iman ediyoruz.
Bir tek Allah'a iman ediyoruz.
Yerin ve göklerin Rabbine.
Yerin ve göklerin Rabbine.
Onun gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz.
Onun gönderdiği bütün peygamberlere iman ediyoruz.
Onların buyruklarına itaat edeceğiz.
Onların buyruklarına itaat edeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.